Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size Instagram profili nasıl düzenlenir ondan bahsedeceğim. Profili düzgün olmayan bir Instagram hesabını hiç kimse takip etmez. Şunu unutmayın, düzgün profili olmayan hiçbir hesap sahibini annesinden başka kimse sevmez. Şimdi başlıyoruz videomuza arkadaşlar. Profil nasıl düzenlenir? Bir profili düzenlerken nelere dikkat etmeliyiz? Ve bir Instagram hesabının profilini düzenlemek ne demek? Ona gelin birlikte bakalım. Şimdi ben kendi Instagram hesabımı açıyorum. Aslında profil düzenleme demek dışarıdan bakıldığında sadece çok güzel görünen bir profil demek değil. Kullanıcı adından yaptığınız paylaşımlara, paylaşımların kapak fotoğraflarına kadar her şeyi içeriyor. Ben kendi profilimi açtım. Profilimi açtığım zaman yukarıdan aşağıya doğru ineceğiz. Şimdi ilk önce ne var en üstte? Kullanıcı adımız var. Şimdi kullanıcı adında önemli olan şu: kısa olması, mümkünse ve ilgili alakalı değilse rakam ve alt çizgi geçmemesi arkadaşlar. Şu olabilir, bir haber sitesinizdir. İstanbul'da bir haber sitesi işletiyorsunuzdur. Sonuna haber otuz dört yapabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama bir kişisinizdir. Şöyle ben hesaplar görüyor, görüyorum. İsmi Mustafa. Adana'da doğmuş. Edirne'de üniversite okumuş. İstanbul'da yaşıyor. Mustafa sıfır bir yirmi iki otuz dört koyuyor. Bir de araya nokta nokta alt çizgi koyuyor. Başına bir şeyler koyuyor. Olmaz. Mümkün olduğunca çok kısa olsun ve bu kullanıcı adı sizi temsil etsin. İnsan dedikleri diye bir kullanıcı adım var benim. Aslında çok güzel bir kullanıcı adı değil ama ben bunu ilk günden beri kullandığım için ve Cem Adrian'ın bir şarkısından alıntı olduğu için ve artık insanlar öyle yap bildiği için beni değiştiremiyorum. Ama keşke bunu koymasaydım. Fakat nokta yok, çizgi yok, rakam yok, hiçbir şey yok. Profil bence best. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Yani kimse şöyle bir profil ta- takip etmek istemez. Ahmet alt çizgi nokta yirmi iki sıfır bir alt çizgi nokta. Böyle olmaz. Devam ediyorum. Aşağıya iniyorum. Fotoğrafınız yine yaptığınız iş ile alakalı bir fotoğraf olsun. Kendinizin bir profili ise kendi fotoğrafınız olsun ve sizi net ifade eden bir fotoğraf olsun.
Yüzünüzü net göstermeye çalışın burada. Eğer bir butik işletiyorsanız ve bu butikte ayakkabı satıyorsanız profilinizde o butiği temsil eden bir logo olsun veya yakın çekim bir ayakkabı modeli olsun. Bir kıyafet butiği işletiyorsanız ve profil size aitse, çekimleri kendiniz yapıyorsanız burada kendinizin yer aldığı biraz daha uzaktan bir görüntüyle kıyafetleri üzerinizde giymiş bir şekilde bir fotoğraf alın. Aşağıya doğru iniyorum. Eyüp Esen. İsmim ve soy ismim. Şimdi Instagram'da bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncellemede artık uzun bir hesap adı belirleyebiliyorsunuz. Bir kullanıcı adı var, iki hesap adı var. Kullanıcı adı nedir? Kullanıcı adı en üstte insan dedikleri, et insan dedikleri. Hesap adı ise daha uzun olabiliyor artık. Hesap adında artık keywordlerinizi geçirebilmenize müsaade ediyor Instagram. Örneğin siz bir telefon satıcısısınız. Yerelde bir telefon işletmeniz var. Şunu yapabilirsiniz. Mesela Ahmet İletişim. Bu sizin isminiz olsun. Boşluk. Her bir noktalama işaretinden ve kelimeden önce ve sonra boşluk bırakacaksınız. Bakın. Ahmet boşluk, iletişim, boşluk, tire, boşluk, Ankara telefon mesela. Ankara ikinci el telefon. Bu kadar. Yani firmanızın, markanızın adı, ardından ne iş yaptığınız. Mesela İstanbul Avcılar Psikolog. Şeyda Aksu, İstanbul Avcılar Psikolog. Şimdi benim kullanıcı adım şu olması lazım. Henüz değiştirmedim. Çünkü e, bir başvuruda bulundum mavi tik için. Gelir mi bilmiyorum. Gelirse onun da videosunu hazırlayacağız zaten. Bu arada oynatma listelerine bırakacağım. Instagram eğitimi videolarımızın üçüncü serisi bu. Pardon, ikinci serisi. Instagram eğitimi videolarımız devam ediyor ve ben size Instagram'da neler yapmanız gerektiğini, hesabınızı büyütmeniz için ne yapmanız gerekiyor ve Instagram hesabınız ile ilgili satışları arttırmanız için neler yapmanız gerekiyor, onları anlatıyorum ve hata çözümlerini anlatıyorum bu eğitim serisinde. Oynatma kartlarına da koyacağım, ekran sonuna da açıklama kısmına da koyacağım. Onlara tekrar bakabilirsiniz. Videomuza devam edelim. Daha sonra çok dikkatli dinleyin. Çok fazla şey yok. Belki on dakika izleyeceksiniz bu videoyu ama birçok şey öğrenmiş olacaksınız. Ben yapamadım ama sizin bunu yapmanız gerekiyor hesap adını. Bakın altıda, altında ne yazıyor? Dijital içerik üretici. Siz de burada kendinizi ifade eden ve görünür bir şekilde bunu kullanın. Mesela güzellik salonu, mesela kadın kuaförü, mesela sağlık ürünleri gibi. Bunu zaten profil düzenle dediğiniz zaman seçebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu da seçin. İnsanlar girdiği zaman profilinizi görsünler.
Ardından aşağıda bir düzenlenebilir bio var, biyografi var. Şimdi bu biyografide ne yapacaksınız? Kendimden örnek vereyim. Daha sonra markalara ve kurumsal hesaplara yönelik açıklamada bulunayım. Temel mantık aslında aynısı. Bakın ben ne yapmışım? Dijital içerik üreticisi yazmışım. Dijital içerik üreticisi yani dijital varlıklarda içerik üreten birisi demek. Yukarıda aslında bu var. Bunu yazmama gerek yok. Bu çok doğru değil. Ben buraya mobil uygulama videoları içerik üreticisi yazabilirim. Şu an biyografimi değiştirmeme sebebim dediğim gibi mavi tik yani verification account'a başvurdum. Onu beklediğim için değiştirmiyorum. Baktığı zaman kişiler beni burada ne yapıyorum anlamaları gerekiyor. Doğru mu? Bunu yazıyorum ama her bir kısa kısa iki, üç, dört kelimelik ifadelerle yazıyorum. Alt alta yazıyorum ve başlarına bence benzer renklerde emojiler koyuyorum ve çarpıcı emojiler. Bakın mavi tonları seçmişim ben. Mobil uygulama demişim. İki nokta üst üste Android iOS inceleme tanıtım. Yani ben Android ve iOS inceleme tanıtım videoları çekiyorum. Bununla ilgili bir ifade kullanmışım burada. Daha sonra kurumsallığımı belirtmek için teklifler için insan dedikleri et yandex nokta com, yani buradan bana tekliflerinizi sunabilirsiniz demek istiyorum. Yani ben kurumsal bir hesabım, bana kafanıza göre D M atmayın. Ben nitekim bu D M'lere cevap verebilecek zamana sahip değilim diye karşı tarafı uyarıyorum. Altına da bir link koymuşum. Ben en çok YouTube hesabıma ağırlık veriyorum. YouTube videoları çekiyorum ve öncelikli sosyal medyam YouTube. YouTube'u koymuşum. Ben buraya Instagram hesabımı da koyabilirim. Pardon, TikTok hesabımı da koyabilirim. Web sitemi de koyabilirim. YouTube kanalımı da koyabilirim. Yani ben YouTuber olarak bilinmek istediğim için içerik üreticisi olarak YouTube'da daha e, ön plana çıkmayı düşündüğüm için YouTube hesabımı koydum. Şimdi siz bir marka hesabısınız. Buraya web sitesi yazabilirsiniz. Yukarıdan aşağıya doğru inerken birinci ve ikinci sıraya ne yaptığınızı iki tane farklı sözcük öbekleriyle anlatmanız gerekiyor. Örnek verelim. Siz bir gözlük markasısınız diyelim. Şunu yapabilirsiniz. Erkek ve kadın güneş gözlüğü modelleri. Hem ana kelimenizi kullandınız, hem ne iş yaptığınızı anlattınız. Altına da işte şu stil, şu stil ve şu stilde gözlük modelleri yazdınız. Veya gözlük modellerini bir daha kullanmanıza gerek yok. X stili, Y stili ve işte Z stili bitti. Altına da İnsanlara vermek istediğiniz başka bir bilgi varsa, mesela mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Ekstra söylemek istediğiniz bir sözcük varsa, zaten mail adresinizi siz ön plana çıkarabiliyorsunuz. Ön plana çıkarabildiğiniz için tekrar yazmanıza gerek yok. Benim fazla yerim olduğu için yazdım. Kullanıcı adını söyledim. Rakam mümkünse içermiyor, noktalama içermiyor, kısa oluyor. Hesap adını, markanızın adı ve ne iş yaptığı. Bunu da ifade ettim nasıl yapmanız gerektiğini. Ne örneğini verdim? İstanbul Avcılar Psikolog. Başına da ne yazıyoruz? Atıyorum Aysu Güngör mesela şeklinde yazabilirsiniz. Sonra önemli bir bölüm, çok önemli bir bölüm hatta, öne çıkarılan hikayeler. Dananın kuyruğunu koptuğu yer burası. Öne çıkarılan hikayelerde karşı tarafı vurmanız lazım. Yani girdiği zaman sizin sosyal medya hesabınıza önem verdiğinizi göstermesi gerekiyor. Doğru mu? Bakıyorum öne çıkarılan içerik, öne çıkarılan içerik yazıyor. Rastgele son attığınız story'den bir tane işte yuvarlak alıp onu koyuyor otomatik olarak Instagram. Bu olmaz arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken şey özel kapak fotoğrafları hazırlamak ve öne çıkarılanlarınızı çok iyi organize etmek. Şimdi bakalım ben ne yapmışım, siz ne yapabilirsiniz? Şimdi ben tavsiye diye bir bölüm oluşturmuşum. Ben bu tavsiye bölümünde beni paylaşan ve benim takip ettiğim, beğendiğim hesapları buraya koyuyorum. Ben bu hesapları tavsiye ediyorum. Siz de takip edebilirsiniz. YouTube. YouTube'da paylaştığım videoları burada öne çıkarıyorum. Buradan bulabilirsiniz demek istiyorum. Mesela sadece yakın arkadaşlara paylaştığım bazı içerikler var. Onu sadece yakın arkadaşlar görebiliyor. Yeşil e, işaretli biliyorsunuz. Sponsorlarım bana sponsor olmuş. E, işte daha önce <clears throat> davet etmiş beni kafesine. Paylaşım yapmışım. Ödeme almamış mesela. Sponsorlarım. Onları koymuşum. Yazdığım denemelere, makaleleri koymuşum. Bunları arkadaşlarına gönderdiği bir alan yapmışım etkileşimimi arttırmak için. Clubhouse'da yaptığımız canlı yayınlarda moderatörlük yaptığım bölümlerden görüntüler koymuşum ve o kişileri etiketlemişim ki onlar da beni etiketlesin ve burada o network görünsün diye. İşimle alakalı bazı paylaşımlar yapmışım. Benim bir şiir kitabım var, onları buraya koymuşum. Ve Spotify'da işte bu şiirleri yayınladım. Spotify'daki yayınladığım şiirlerin linklerini koymuşum. Bu profil düzenleme. Daha sonra bu videodan sonra Nasıl gönderi oluşturulur? Nasıl Reels paylaşılır? Ee, nasıl müzik eklenir? Hikaye paylaşırken nelere dikkat edilir? Bunlara geçeceğiz. Lütfen buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olun ve Instagram'la ilgili sorularınızı ve çözemediğiniz sorunlarınızı yazın. Diğer videomuzda bir gönderi paylaşırken nelere dikkat edilir olacak. Videonun sonuna da koymaya çalışacağım. Aşağı açıklamaya da koymaya çalışacağım. Devam edecek serimiz Instagram eğitim serimizin diğer videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.